Mehmet abi, yeni kurulan Yeşiller SPD hükümetiyle ilgili çok büyük eleştiriler var. Hiç yabancı kökenlere senatoda yer verilmemesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya birincisi, yeni kurulan hükümetin bir bütün yaptığı siyaset bakarsak olup biteni biraz daha da boyayıp bizlere satmaktır. Hamburg'da 2 milyona yakın işçi ve emekçi yaşıyor. Bunun 620 bini göçmen kökenli emekçidir. Ve bugün bu 620 bin göçmen kökenli emekçinin hemen hemen 300 bini Alman vatandaşı olmasına rağmen, seçimlere gidip oy kullanmalarına rağmen bugün göçmenler içerisinde birisine böyle bir konum vermemeleri üzücüdür. Bir yanda ırkçılığı konuşuyoruz, ayrımcılığı konuşuyoruz, ayrımcılığa karşı ayaklanmayı konuşuyoruz. Yönetimlerde göçmenlerin daha fazla görev almasını konuşuyoruz. Ama özellikle iktidar yönetimlerine geldi mi de ne yazık ki burjuva partileri göçmen kökenlilere senatörlük olsun, senatör yardımcılıkları olsun vermek konusunda sanki ceplerinde akrep varmış gibi korkarak şey yapıyorlar. Bunun cevabı da bence göçmenler bunu kabul etmemeleri. Yani sadece partilere oy verme değil, partilerin oylarına bakma değil ve partiler sonra hem politik anlamda hem ekonomik anlamda hem de pratik anlamda göçmenlere ne olanaklar sunduğunu bence somut olarak kabul etmemeleri gerekiyor.